Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Devrim Özdemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün buğdaylarımıza gübre atıyoruz Erkunt ile. Buğdaylarımızın durumu bu şekilde arkadaşlar. Buraya ekiz cinsi buğday ekmiştik. Şöyle boyları şu şekilde. Şöyle yani. Gayet güzel. 15 santim civarlarında buğdaylarımızın boyu şu anda. Ve tam gübre atma zamanı. Ben gübreyi biraz daha geç atmayı tercih ettim. Çünkü buğdayların biraz daha büyümesini bekledim. Küçükken buğdaya gübre atmanın anlamı yok. Tabanına zaten 20'şer kilo gübre atmıştık arkadaşlar. Ve gayet güzel şu anda buğdaylarımız. Buraya sıfır tohum ekmiştik. Buraya ektiğimiz tohumun cinsi ekiz. Ve bu tarladaki buğday şu anda gerçekten güzel. Yani diğer tarlalara kıyasla gerçekten çok güzel. Buradaki tohum, buradaki buğday. Şimdi şöyle Erkunt ile atacağız bakalım. Üstüne 40'ar kilo atıyoruz arkadaşlar. Şöyle 26 atıyoruz. 26 biraz küçük. Kimi 26'lar kalın oluyor. Bunlar küçük. Daha çabuk eriyor. Daha iyi bizim için. Daha çabuk erimesi. Ki zaten bugün de hava yağmur yağacak gibi. Yağmur yağmadan önce atacağız. Gübremiz arkadaşlar amonyum nitrat. Yani 26, %26 azotlu diyoruz biz yani. 26 diyoruz. 5'te 40'ar kilo atacak şekilde ayarladık. 6 kilometre hızla 40'ar kilo atıyor. Ve bu fırfırlarla gerçekten hani ayarladığınız zaman hızınızı 6 kilometre ayarladığınız zaman gerçekten de dönüme 40'ar kilo atıyor. Şöyle atalım gübremizi de yağmurlar yağmadan. Bu attığımız gübrenin üstüne yağmur yağarsa gerçekten bizim için güzel olacak. Bizim bu traktör arkadaşlar seri 1 ile 1500 devirde 6 kilometre hıza ulaşıyor. Ki bu da bizim için gayet iyi.
Şöyle gidelim. Şu anda attığımız tarla 11 dönümlük bir tarla arkadaşlar. Bu tarlanın ayçiçek saplarını toplamıştık. Yeni kiraladığımız bir tarla. Şimdi şöyle şu camı kapatayım da size ses yapmasın. Şimdi şöyle iki seferde gittiğimizde gayet rahat bir şekilde atıp kapatmış oluyoruz. Böyle sınır diplerinden kaçırmadan buğdayı, pardon gübreyi sınır diplerinden öteye kaçırmadan atalım böyle yavaş yavaş. İki seferde gittiğimizde kapatırız diye düşünüyorum ben. Yüksek ihtimalle kapatırız iki seferde gittiğimizde. 40'ar kilo atıyoruz gübremizi dediğim şekilde. Tabanına 20'şer kilo atmıştık buğdayların. Tabanına hiç gübre atmadan olmuyor arkadaşlar. Bizim burada tabanına mesela hiç gübre atmadan ekenler var. Bizden erken ekmesine rağmen, yani toprağı tam zamanında ekmesine rağmen adamın buğdayı bizimkilerden küçük. Yani ondan dolayı tabanına gübre atmadan olmuyor yani. Hiçbir yerde olmaz taban gübresi atmadan. İstediğiniz sonuca ulaşamazsınız. Tarlalarda da biraz yaşlık vardı kimi tarlada. Ondan dolayı ben biraz geç atmayı tercih ettim. Yani geç de değil aslında bu buğday için. Tam gübre atma zamanı. Buğday bundan küçükken gübre atarsak ne bileyim yani bana yanlış geliyor. Bizim köydekilerin hepsi mesela gübreyi attı bitirdi. 2 hafta önce. 2 hafta önce buğdayın boyu 10 santimdi. Acele etmenin anlamı yok yani arkadaşlar bu gübre atma işinde. Acele etmek hele ki bu senelerde bizim zararımız olur. Mesela bakın şimdi rüzgar alan yerler hep sarı sarı kalmış. Ama bunlar gübre attığımız zaman toplayacak kendini. Tepe kısımları, tarlanın kuru olan kısımları hep sarı sarı kalmış. Ama gübre atmamız toplayacak onları yani.
Ayçiçek yerlerine kazaya yapanlar var. Bizim de kazaya yapmamız lazım ayçiçeği ekeceğimiz yerlere, yağlık ayçiçeği ekeceğimiz yerlere. Gübreden sonra o işi yapmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı artık. Şöyle kapatalım. Köşelerden direkt dönmüyorum arkadaşlar. Tarlanın bitiş kısımlarından, yastıklarından direkt dönmüyorum. Direkt döndüğümüz zaman gübreyi atmıyor köşelere. Ama böyle attığımız zaman köşelere de gitmiş oluyor gübre. Hem tarlanın dışına atmamış oluyoruz hem de tarlanın köşelerine atmış oluyoruz gübreyi. Bugün de biraz rüzgar var ama artık bundan sonra durulmaz arkadaşlar. Mecburi atıyoruz. Buğdaya çünkü gübre atmanın zamanı geldi. Ama buğdaylarımız durumu gayet güzel yani şu anda. Benim hoşuma gidiyor şu anda buğdayların durumu. Gübreyi yavaş atıyorsun diyenler olabilir de arkadaşlar. Aceleye gelmez bu gübre atma işleri. Yani böyle yavaş yavaş atmamız, tarlayı dengeli atmamız önemli gübre atarken. İlaçta da aynı, gübrede de aynı. Yavaş yavaş yetecek şekilde atmamız önemli. Şimdi fırfırın ayarını bunun iki katı şekilde açıp aynı şekilde iki katı hızla da giderek atabiliriz ama yani böyle de ne bileyim ben tarlaya dengeli attığını düşünmem yani açıkçası. Ondan dolayı bu şekilde bu ayarda gübre atması en iyisi bence. Bakalım şöyle üst tarafta kapatıyor mu? Kapatıyor. Bir git gel yaptığımız zaman tarlayı kapatıyor arkadaşlar. Gayet güzel.
Belli bir ayarda gittiğiniz zaman zaten sınır dibine eşit bir şekilde atmış oluyorsunuz yani. Belli bir çizgi tutturduğunuz zaman. Tabana 20, üstüne 40 olmak üzere buğdaylara 60'ar kilo gübre atmış oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. 60'ar kilo da böyle bir senede yeterli olur bizim için. Bundan fazlasını atamayız zaten. Yani 60 kilodan fazla atsak bile ben pek bir fark olacağını düşünmüyorum buğdayda. 60 değil 70 atsak bir ihtimal böyle bir fark olabilir ama yani 70'ten yukarısında pek bir fark olacağını düşünmüyorum. Çünkü buğdayın artık fark olmasını istiyorsanız üre atmanız lazım. Yani buğdayda verimde bayağı bir fark olmasını istiyorsanız mesela üstüne 26 yerine 50 kilo 26 atacağınız yere 25 kilo üre 25-26 atmanız lazım. O zaman bayağı bir fark olur buğdayda verimde. Ama üre fiyatları malum aşırı pahalı üre. Bir zamanlar 15 liraydı. Şimdi 13-14 aralarında geziyor. Yani üreyi atması sıkıntılı yani arkadaşlar böyle senelerde. Şu alt taraftaki buğday gayet güzel. Su yatan yer olduğu için burası. Bu tarlaya 30 kilo fazla atmış olduk. Buğdayın durumu gayet güzel ya. Bu buğdaylar kalkar arkadaşlar. Bu buğdaylar kalkar yani. Ezildiğine bakmayın. Yağmur yağdı mı kalkar. Şimdi şöyle. Şu 20 kilo fazla atmış olduk bu tarlaya.
Şöyle arkadaşlar bu tarlamıza attık. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer tarlalara da atacağım. Size bu tarlada bir video çekeyim dedim, böyle gübre attığımızın videosunu. Şu şekilde. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.